Sen var ya <laughs> ayvayı yedin. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Balon kafayı balon kafa olarak trollememi istiyorsanız bakın şu anda balon kafanın şekline büründüm. Hiçbir şekilde anlamayacak, tamam mı? Bu videoya 15.000 beğeni bekliyorum. 15.000 beğeni gelirse balon kafayı balon kafa olarak trolleyeceğim. Hemen kaçalım, tamam mı? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de ilk 3 dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir. Arkadaşlar server'a girdim ve ne oldu biliyor musunuz? Balon kafa şöyle klonlarını yapmış. Bakın etrafa falan bakıyor. Bir tane kendisine kral tahtı yapmış arkadaşlar. Sonunda ne? Bir şeyler diyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Ölümsüz ordum hazır. He, ölümsüz ordu yapmış arkadaşlar. Evet. Balon kafa ordusu vs ters maske. Ben daha güçlüyüm arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz her taraf. <gasps> Bir dakika, bu kadar fazla değildi bunlar. Artık burası benim köyüm, sadece ben varının. O kim? Ben. Ne oldu? Balon kafa. Saldırın mı? Allah! Saldırdılar. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Anlaşabiliriz balon kafa. Elmas vereyim. Ah! Oh, ne kadar çok vuruyor bunlar. Aa, çok fazla vuruyorlar arkadaşlar. Yaklaştırmayın diyor. İmdat, yardım edin. <laughs> Yardım edin. Bir dakika. Bazukam var. Ne yapacaksın şimdi? He? Atayım mı kafana? Vurun yavrularım. Bak ya arkadaşlar. Bunlar çok güçlü. Neredeler? Ona kayboldular. <laughs> Korkudan kaçtılar. Neyse hemen saldıralım balon kafaya doğru. Bakalım yetişebilecek miyiz? Baksanıza ya. Allah. Bunlar beni mahveder. Vallahi. Aa, nasıl yaklaşacağım bunlara? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam. Aa, aa, hayır. Allah, bunlar yüzmeyi biliyor. Klonlarına nasıl yüzmeyi öğretti? Abi klonlarına yüzmeyi öğretmiş. Balon kafa, balon kafa, anlaşalım. Bak yapma böyle, yapma böyle. Burası benim de köyüm. <laughs> Aa, geliyorlar vallahi geliyorlar. Aa, her taraftalar. <laughs> Burnum. Hayır, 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 hayır. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan. Allah'ım geliyorlar. Bir dakika. Aa, sıkıştım. Tamam, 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 tamam. Tamam, durun, durun, durun. Durun, durun. Allah geliyorlar. Balon kafa elmas vereyim. Allah geliyorlar. Vallahi. Aha, aha. Öldüm galiba. Ölmedim arkadaşlar. Tamam, kaçabiliriz. Uuu, nasıl geliyorlar? Bir dakika, benim bir tane troll çubuğum vardı arkadaşlar. Çantamdan alacağım. Vurun askerlerim diyor ya. Baksanıza. Neyse kaçalım <laughs> vallahi. Vallahi şunu alayım da. Aa, bir tanesi de burada. <laughs> Hepinize yetecek elmas yok ama mı? Aha, elmas sorunu baş gösterdi. O kadar ordu yaparsan. Ya bak bak ne var koçum diyor. He, şu an aralarında kavga mı çıktı? Bir tek bana var. Sorunlu var diyor. Aha. Askeriyle kavga ediyor. Balon kafanın elması balon kafaya. Aha, devam etti. Oo, direkt direkt devam etti arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi bir dakika. Hemen arkadaşlar ben şu troll çubuğumu alayım. Zıplana bak diyor. Kime zıplama bak diyor. Ha şey, kendi askerini yapıyor. Git buradan diyor. Evet arkadaşlar bir tanesini kovdu. Yani kendi klonunu bile kovuyor arkadaşlar. Yani nasıl bir şey bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Allah, saldırıyorlar. <laughs> Vallahi balon kafaya. <laughs> Balon kafa kaç kaç.
Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Tamam ben kurtaracağım seni. Ben kurtaracağım. Tamam şunları birkaç tane vurayım. Tamam tamam. Ne oldu? He? He? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Balon kafa kaç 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 kaç. Vallahi geliyorlar. Bana niye vuruyor? Bana vurdu ya. Durduk yere bana vurdu arkadaşlar. Neyse hemen hemen uzaklaşalım. Vallahi arkadaşlar birazcık uzaklaşalım. <laughs> Bizi mahvedecekler gibi. Balon kafa. Ne yaptın sen? He? Dur dur bekle mi? Tamam şunları öldür öldür. Ah! Anlaştı anlaştı. Tamam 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 tamam. Kes şunları kes şunları. Tamam oh be. Allah bu ne? Gerçek zannettim arkadaşlar, ruhu çıkmış ya. Bir şey diyeceğim, ne anlaşması? Bu ne? Bakayım. Ana bayıldı bu. Kırmızı. <laughs> Bunu bana ne? Balon dede yaptırdı mı? Ya yemin ederim bak sen onun dediklerine inanma artık ya. Bak bunları temizlememiz <laughs> lazım. Bir şey bunlar var ya bizi mahveder ya arkadaşlar. Bakalım öldürebilecek miyiz? 1 2 3. Tamam bu da öldü. Şimdi sıra bunda. Ne? Balon dede yapacağın tarife <laughs> başlayacağım ama ya. <laughs> Tamam balon kafa bak. Ben durduruyorum. Tamam mı? Sen öldürüyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şunlar var ya çok güçlü. Yani kendisinden de güçlü klon yapmış. Ben anlamadım yani. Allah çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Kötü balon kafalar. Bana değil. Bana değil. Bana değil. Bana değil. Bana değil. Oh geliyor geliyor geliyor. Balon kafa kaç. Kaç kaç kurtaracağım seni. Tamam tamam çok güzel çok güzel. Aa tekrardan doğdu. Bana vurma, niye bana vurdun? Bana vurdu. Al işte ya. Bak al işte ya. Karotun var mı? Var. Arkadaşlar şundan bir tane yiyelim. Oh tamam. Şş, sakin ol. Sakin ol. Seni var ya mahvederim ha. Tamam şunu da alalım arkadaşlar. Bunlar klonları. Klonları alacağız. Bir tanesi tekrardan doğdu. Tekrardan doğabiliyor mu bunlar? Dur balon kafa kurtaracağım seni. Tamam. Devam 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 devam. Bu niye yerde bayıldı? Allah bu tekrardan spawn oluyor arkadaşlar. Bu çok güçlü bir şey galiba. Öldür. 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 Ölmüyor. Aa, vallahi balon kafaya baksanıza kendini nasıl vuruyor. Balon kafa kendini nasıl öldürdün ya? Vallahi var ya. Bunlar tekrardan mı spawn oluyor? Evet arkadaşlar böyle yere yan yatanlar tekrardan spawn oluyor. Onlar birazcık tehlikeli. Sen buraları da bırakmışsın ya. Noob balon kafa. <laughs> Kendine noob mu dedin? Aa bu değil mi ya? <laughs> Yemin ederim oradakini balon kafa zannettim. Aa bunun ismi kırmızı. Aa balon kafa yardım etsene. Neredesin be? Ölüyorum ölüyorum. Arkamda arkamda, sen bile arkamdasın ya. Bana yardım etmen lazım. Ölmüyorlar. Tamam buraya giremiyorlar. Tamam burası güvenli. Tamam mı? Hala yanıyorum ya. Su falan yok mu ya? Şunlara vur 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 vur. Vur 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 vur. Baksanıza arkadaşlar nasıl vuruyorlar. Balon kafa pardon. <laughs> Yanlışına vurdum. Al şu havucu ye. Bu havucu ye. Bu havucu ye. Çabuk gir içeri. Gir içeri havuç ye. Havuç ye iyileşeceksin. Allah şunlara baksanıza. Arkadaşlar büyük büyük diyor ya. Şimdi şöyle bir şey. Bunlar ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Öldü. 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 Bunlar öldü. Tekrar bak. Balık abi bunlar nasıl spawn oluyor tekrardan? Bunlar normal mi? Ha, tam normalmiş. Şu taraftakilere gidelim. Bayağı tavuş geldi yine. O iyileştiriyor, iyileştiriyor. Arkadaşlar şurada iki tane kaldı. Balon dede yine ne yaptı? <laughs> Yanlış şey verdi.
Vallahi var ya, bir şey diyeceğim, ben ne kadar çok yanıyorum anlamadım ki arkadaşlar. Vallahi yani bu tanif vermiş. Yanlış tanif manif anlamam ben. Vallahi var ya. Aa, okulun içinde de var. Okulun içinde de var. Sahte balon kafa öğretmen ha. Gel buraya gel. Öl bakayım. Tamam öldü. Arkadaşlar bir kendimi söndürsem be. Bak bu kırmızılı olan çok vuruyor. Vallahi var ya mahvederim. Aa bu kim? Ya bu balon kafa değilmiş. Balon kafa su falan yok mu be? Bakayım. Aa yokmuş, evet. Yokmuş. Şurada su vardı galiba. Dur. Bu kin ya? Ne kin? Ne bileyim ya. Her taraf sen dolu ya. Arkadaşlar vallahi çok zor. Bırak peşimi. Oh be. Sonunda söndüm. Vallahi sonunda söndüm arkadaşlar. Buradan kaçalım hemen. Balon kafa. Bir şey diyeceğim. Gel gel buraya gel. Bunları nasıl yapacağız ya? Nasıl düzelteceğiz? Çözümü var mı çözümü? Buldum buldum. Neyi buldun? Elmas ver diyor. Elmas vereyim. Tamam. Elmas verdim. Allah hepsini verdim. Hepsini alma. Tamam. Öldü. Tamam. Öldü mü? Tamam. Arkadaşlar elmas verip ön öldürecekmişiz. Hemen şöyle yapıyoruz. Bir tane elmas bırakacağız buna. Tamam mı? Sonra üzerindeki böyle koruma kalkanı gidiyormuş. Ana! Harbiden gitti. Bu kim? Bakayım. Bu nasıl? Ölüyor mu? Öl. Balon kafa. Şunu ayarlayamadık. O birazcık sıkıntı. Ona elmas vermedim ama. Dur. Şuna elmas verdim mi? O düzenliyor. Sen ver ver. Tamam. Bu da öldü. Okey. Arkadaşlar hemen şunları ayarlayalım. Bir tane elmas atıyoruz. Elmasa değiyor. Hop. Öldürüyoruz. Bu kadar basit. He, tamam bu öldü. Elmas al, elmas al. Değdi. Üzerine çarptı. Tamam. Öl. Öl. Tamam bu da öldü. Oh be, son bir tane mi kaldı? Yok, birkaç tane daha var arkadaşlar. Bunları öldürelim. Al bakalım elmas. Değmedi buna, değmedi buna, değmedi buna. Kaçalım, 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 kaçalım. Değdi mi? Yok değmedi. Değmedi. Tamam değdi. Gel buraya. Gel. Al sana. Ne oldu? He? Fof mu? Ne oldu bana kafa? Bütün elmasların? Ha, bütün elmasları istiyormuş. Ver ver ver, kurtulalım. Sen neler yapmışsın var ya. Tamam buna da değdi. Öldür bakalım. Elmas zaaflarıymış arkadaşlar. Öyle yani. 3 tane kaldı. Yemin ederim var ya, bu çocuk yani bir gün köyü havaya uçuracak. Zaten yapmadığı şey değil ama. Tamam bu öldü. Ah dur. Değmedi buna. Bak bak sağ sol yapıyor. Tamam. Öldürdüm. Bu da öldü. Ne <laughs> elmas borcu? <laughs> Ne elmas borcu? Sen yaptın bunları. Ben mi yaptım sanki? Bunu da atalım. Hop değdi. Üzerine bastı. Güzel. Tamam. Al işte. Ya beni niye öldürdün? Arkadaşlar ah be, bu vurabilsem var ya. Pardon. Şaşırdım diyor. Hep sen şaşırıyorsun zaten. Arkadaşlar sonunda kurtulduk ama bir şey diyeyim mi? Eğer şey olmasaydı bazıları hiç ölmüyordu. Tekrardan spamlı oluyordu. Lanetlenmiş yani. Bakalım etrafa. Şunları da alalım arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey geldi aklıma. Şimdi eğlenme zamanı. Dur bakalım. Bir dakika. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Balon kafanın kötü ruhuna dönüşsek. Eyvahlar olsun. Sen var ya ayvayı yedin. Sen var ya <laughs> ayvayı yedin. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Balon kafayı balon kafa olarak trollememi istiyorsanız bakın şu anda balon kafanın şekline büründüm. Hiçbir şekilde anlamayacak, tamam mı? Bu videoya 15.000 beğeni bekliyorum. 15.000 beğeni gelirse balon kafayı balon kafa olarak trolleyeceğim. Hemen kaçalım, tamam mı? Hiçbir şekilde bizim olduğumuzu anlamasın arkadaşlar. Allah! Üf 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 üf. Hemen kaçalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı kaçıyoruz. Tamam tamam, öldüremez öldüremez öldüremez. Kaçmaya devam, kaçmaya devam. Bizim olduğumuzu anlamasın. Trollün tadı kaçmasın arkadaşlar.
Hızlı şekilde kaçalım. Ters maske kaçtı. Bir tane. He, aha. Şimdi anladım. Şimdi şöyle bir şey olacak. Bütün oklar normal balon kafanın klonuna dönecek. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey. Biz trolleyeceğiz ama bizden bilmeyecek. Diyecek ki zaten bir tane kaçmıştı diyecek. Anladınız mı? Bir tane kaçarsa nanet gelir. <laughs> Hayda yine nanette başladı. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yapacağız bunu. Haberiniz olsun. Hemen arkadaşlar şöyle şurada bir yerde ben dönüşeyim. Neredesin diyor. Şüphelenmeden yanına doğru gidelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Nasıl ölebiliriz? Nasıl ölebiliriz? Kill yazalım. Allah! Düştüm ya. Ya balon kafa. <laughs> Yani komik mi? Noobsun diyor ya. Bir şey diyeceğim. Nerede? Diğeri nerede? Neredesin sen? Kaçtı gitti ya. Burada nerede? Orası neresi? Burada diyorsun da. Burada. Ha tamam, şurada gördüm. İsmini gördüm. Tamam geliyorum geliyorum. Ya vurma vurma. Al işte arkadaşlar bu trolü hak ediyor. Yani balon kafayı balon kafa olarak trollemem için bu video 15.000 beğeni gerekiyor. Lütfen atmayı unutmayın. Gör diye yaptım diye. Ha tamam tamam. Şimdi yanına çağırıyor arkadaşlar. Bir tane bazuka atmam yok mu? Dur dur vurma vurma. Bir şey göstereceğim sana. Bir şey göstereceğim. Bak şimdi bak şunu tut tamam mı? <laughs> Ne uçtu be. Tam 12'den vurdum arkadaşlar. Ben var ya harbiden harbiden iyi vurdum ha. Vallahi <laughs> harbiden iyi vurdum. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafa ordusuna karşı savaştık. Balon kafayı da trollemenin bir yöntemini bulduk arkadaşlar. <laughs> Sen bittin. <laughs> Ordunu kuracaksın. Sen giremeyeceksin daha. <laughs> Aynen aynen tekrardan kuracakmış arkadaşlar. Tabi tabi yaparsın yaparsın. Bu arada çok güzel bir şey. Baksanıza şuna. Bakın bakın. Uf uçuruyor. Vallahi uçuruyor ya.